Ya o yaptığım pisliği. Burada burada diyor, nasıl bağırıyor bir de. Hayır, adamın göreceğinden değil, psikolojik olarak gideceğim yönü değiştirdim boşlukta karşılaşıyorum diye. Yakalandık ondan sonra. Hatta kucağına oturdum adamın.
Ay sen ne meraklıymışsın.
Neye? Neye lan it herif, söyle.
Ne?
Kucaktan kucağa sahilde düşme abi.
Söyleyemem.
Gel bakayım sen. Sen bir beni bul. Bakayım. Ulan neyse, büyük konuşmayayım şimdi.
Ah.
Ben Garavel, beni bul.
Ulan tüm jener o ne lan? Bu totemin esprisi neydi ya? Bir daha söyler misiniz?
Ya basıyorsun yok ediyorsun da neden yok ettiğini bilmiyorum. Ekstra puan geliyor. Belki Ahmet biliyor.
Ha, level atlamak için.
Selamünaleyküm kardeş, gel. Fenerli benim, gel kardeş. Kim bu? Selam. Gel abi.
Ha ha ha!
Lan!
Ha ha ha!
Çancı şerefsiz galiba. Çancı. Gel gel. Yapış birader, yapış.
Nereye kaçtın lan?
Ulan çok sakat yer değil mi?
Hatasız yapıyoruz abi, tamam mı? Sıfır hata.
Sıfır hata mı?
Sıfır hata abi.
Çok sıfır hata oldu bence. Çe çe.
Endüstri meslek mezunuyuz abi. Yapış.
Hı hı.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Sen rahat ol.
Kaç abi, yakın çünkü. Abi buraya geliyor. Buraya doğru kaçma. Ben de abi.
Sen...
Ben öldüm büyük ihtimalle.
Aa, Jahrein'e koy bir tane vurdum. Aa,
Bir tane yedim.
bir tane yedi. Jahrein. Jahrein neredesin? Ah, Jahrein'in bir tane daha koyacağım kafasına.
Oğlum konsantrasyon kalmadı lan.
Gel gel buraya gel gel gel. Gel gel.
Kafasına, kafasına.
Gel gel. Beni bellesene abi.
Ha ha! Birisi burada bir şey mi tamir ediyor?
Lan! Lan oğlum hani Jahrein'di? Lan göt!
Jahrein. Ah işte.
Ben de
Herif Jahrein diye diye bana gelmiş ya.
Birisinin götü güzelmiş ya. Arkadan giriyorum ama yani.
Yavaş çüş boşluk.
Çok güzel koşuyorsun. Yavaş, biraz daha dikkatli ol. Biraz daha dikkatli ol güzel kardeşim. Biraz daha koş.
Oğlum nereden kaçılıyor lan? Allah belasını versin. Ya sıçayım.
Ah, elimi sileyim canım.
Gel abi gel, pandayı kurtaracağız. Let's go.
Dur şuradan tutalım.
Dur daha beni beni kaldıramaz ya.
Ne lan bu?
Lan
Bir şey söyle,
O şey
hayret bir şey ya.
kaldırayım mı seni?
abi, tamir hızlandırıyor.
Sen nereye asacağını biliyor musun?
Gel abi gel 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 gel.
Ulan dib... Şansa bak, dibindeymişiz ya.
Canım ne yapıyorsun?
Vurma lan!
Suratına fener tuttum abi.
Vurma göt.
Ne oldu, kafana bir şey mi düştü?
Etrafta geziniyor bakalım. Bakalım bakalım.
Benim, benim arkamda.
Sana helal olsun.
Gel panda gel.
Git kurtar bana.
Çikolata abla. Ha.
Gel gel gel. Beni takip.
Gördüm.
Geliyor abi. Suratına ışık tuttum, kör oldu o. Uza abi.
Hiçbir şey olmadı.
Al götümü ye boş.
Helal lan panda.
Lan!
Ben de toolbox var.
Panda! Neredesin? Panda karnına bir şey mi oldu?
Nerede istersen.
Elim tutuyorsun öyle.
Lan! Ya.
Aa.
Abi siz yapışın şeylere. Ben pandadayım.
Aynen aynen.
Ulan hayret bir şey.
Bırak lan çocuğu, bırak. Bırak lan çocuğu.
<laughs>
Bırak lan çocuğu.
Gel lan buraya.
Bak Burak şurada bir şey var.
Allah razı olsun. Nasıl kurtardın lan?
Bir tane
Fenerli.
Ya ışık.
kutu var, kutu kutu.
Suratına fener tuttum.
Yakında
Güzel.
Tavşan gibi bunlar abi.
kutu var.
Panda direkt arkamda zikzak falan yap abi.
Hah kaldı o.
Canım.
Ne var lan?
Ay ben yedim panda.
Ah! Jahrein Panda ikiniz de. Pislik kadınlar. İkiniz de mi kadınsınız? Ne oluyor lan?
Panda kaç lan, niye burada duruyorsun?
Ne bileyim bir bakayım dedim seni yakaladım diye.
Panda geliyor!
<laughs>
Panda kaç! Hop istedi.
Lan! Neredesin?
Hop Docerino.
Neredesin pislik?
Gel abi kaçtık abi.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Gel abi. Birbirimizi belleyelim panda.
Kargalar da uçuyor zaten.
Uygun bir yerde elleyelim birbirimizi. Gel abi.
Olur olur.
Elleyin birbirinize. Dört kişi olunca da zor oluyormuş ha.
Jeneratörler patlıyor boşluk.
Ha ha, diğer jeneratörün yeri. Biliyorum.
Allahu Ekber! Abi beni aldı.
Sen kimsin?
Nerede?
Şunu istene biraz. Aşağı doğru bir kan akıt.
Bak nerede?
T T N G G V P.
Gelme gelme gelme. Gelme gelme.
Gelmeyek mi? Orada asacağı yer var mı ki?
Gelme gelme gelme. Siz siz jeneratör için abi.
Jeneratör açın. Çocuğa yardım etmeyin siz. Yeter ki kaçma şapkalı! Şapkalı, kırmızı şapkalı!
Sen gelsene. Kadın gel. Kadın gel gel.
Hı.
Aynen abi uzaklaştım zaten. Az önce olduğum yerde değilim.
Anam hepsini çalıştırmayın ya çocuklar. Yapmayın öyle şeyler ya.
Abi uza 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 atla atla atla.
Atlamayın kızlar!
Koş koş koş.
Kızlar!
Aa fuck beni vurdu.
Kızlar! Canınız mı gitti?
Aman ha. Şu anda herkes ayakta değil mi?
Yavru bebeklerim ya. Nereye gittim?
Uzadık abi uzadık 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 uzadık. Keko bu keko keko.
Hay ağzına sıçayım şansıma.
Gel panda ya! Seni ben ıstıracağım şekerim. Gel buraya.
Patato patato korkmayın.
Patato ya, patato ya.
Ah be! Ulan ben de şey ararken gittim ya. Nerede lan bu jeneratörler? Only Noob üçüncü ayında. İyi oyunlar Panda. İyi ki varsın. Bugün de doğum günüm. Ne güzel denk. Ana Wiggle. Mutlu yıllar kardeşim. Ben doğum günü hediyen olarak asıldım.
Aslında. Ne oldu şekerim? Astılar mı seni?
God damn it. Beyler otuz saniyem falan var ona göre. Boşluk geziyor etrafta.
Panda seni kurtaramazlar bebeğim. Çok fazla şey yapma panda. Rahat davran.
God damn it. Git lan buradan.
Gidiyor gidiyor panda, bırak.
Git, git lan.
Bırak, çok zevkli olacak panda.
Camper. Gitsene.
Panda çok zevkli olacak.
Sana helal olsun. Sana helal olsun çikolat.
Bu borcu nasıl ödeyeceksin bilmiyorum ya.
Vallahi bir... La bırak oğlum ya. Kamplayıp durma ya.
<laughs> Gel gel.
Göt ya.
Kampta değil mi?
Tek mi oturdu kampa?
Kampta mı? Dolaşıyordum ya. Arabanın karşısındakini görüyorum bak. Diğerini de gördüm.
As asarsa bittim. Asarsa bittim. God damn it.
Ah! God damn it.
Ah!
Ah, soktum galiba.
Astı mı?
Ya ben bu oyunda öldüm.
Öldün mü?
İkinci defa astı ya.
İkinci.
Ya jeneratör nerede? Lanet olsun ya. Benim deneyimi otur köşende ya. Yayıl anasını satayım.
Üçte direkt ölüyorsun abi ya. Denedim ama.
Yo, baya, baya iki üç defa kucakladı. İkisini de kurtardı Jahrein ama. Neyse dur ya. Evet izleyelim bakalım.
Hata nerede beyler? Hata yapın. Beyler. Panda gibi öleceksiniz. Asacağım sizi.
Lan it.
Bir yıllaşalım bir yerde ya.
Dursa. Yavrum Abbas, mister White. Hoş geldin. Koşma koşarsan. Ya acayip.
Ne oldu lan? Ah!
Ya nasıl vurmak o ya?
Ah!
Lan çıkmıştı, zıplamıştı oradan.
Ya! Jahrein! Jahrein nasılsın?
O yalan mı o arada ya?
Ah! Jahrein gel şöyle.
Yok abi bu herifin acayip pis bir şansı var yemin ediyorum ya.
Jahrein gel gel, kazık var sana, kazık. Asacağız şimdi canım. Canım asacağım ben seni. Rahat ol. Çok debeleşme kız. Mutlu olacaksın ha.
Ulan var ya üç saniye kalmıştı ha.
Lan! <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Anca gelsin de arkadaşları kurtarsın ya.
İkisi de şu an kaçmak üzere.
Gel.
Anca çana vurursun.
Görünmez oldu ha. mister White, Only Noob, hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Zenci. Şu biter bitmez bakıyorum. Aha.
Geliyor. Kaç.
Şapkalı!
Koa ne alemde? As. Ulan kime baksam yakalanıyor ya. Koa'ya bakayım dedim, o gitti.
Gel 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 Kuacığım, sana da sokacağım. Dur.
Koa... Ulan herif şansı askının da dibinde. Oha, o nasıl bir çığlıktı lan?
Burada değil.
Üş.
Ya nasıl tahmin ettin burada olduğumu ya? Vay şeref yoksunu vay.
Lan yayını mı izliyorsun oğlum sen?
<laughs> Hayır lan.
Vay şeref yoksunu vay ya.
Koş koş aşağı atla lan. Hadi düştü.
Bırak.
Abi inanılmaz.
Oğlum ye- ekran yapmıyorsun değil mi lan boşluk, doğruyu söyle.
Yok canım ya. Ne ekranı oğlum? Şuradaki var ya. Şu kim lan?
Burası dolu. Diğer tarafa git.
Sen bırak onu.
Oğlum burası dolu, git başka tarafa lan.
Lan bırakamıyorum. Bir dakika. Nasıl yere bırakıyorum?
Bırakamazsın şimdi. Çünkü baba atlayacak, anladın?
Bırakırım. Ya bırakırım yere, söylemediniz siz. Pislikler. Bu da kaçmış.
<laughs>
Lan! Lan! Pislikler! Pislikler nasıl söylemiyorlar? Ne oldu lan?
Lan! Ya sen nasıl bana vuruyorsun?
Ne oldu? Nasıl kaçarsın sen? Ha? Kimden kaçıyorsun lan? Eline alet almış kutu mutu. Haha, ne kutusu lan o? Ne kutusu lan? Gel şuraya da herkes görsün senin yerini.
Abi tepeye asıyor ibretlik.
İbretlik tepeye. Ah!
Buranın adı İbret Tepe zaten. Gel. Gel Koa gel. Burada manzara güzel.
Direniyorum.
Diren.
Direnme lan!
Başında bekliyor, bana vuruyor.
Bırak onu! Direnme!
Aynısını bana da yaptı.
Direnme, direnme. Hoşuna gidecek pandanın yanına gitmek. Atlamayın lan aşağı! Atlama oğlum! Seni ben biliyorum lan. Gel buraya!
Lan nereden bakıyorsun?
Oo.
Havada yakaladı şerefsiz.
Oğlum bu adam Allah Allah ya.
Bugün
Gel lan buraya! Seni ben ne yapacağım biliyor musun? Bir daha. Bir daha aynı yere ibretlik. Ha, oradan kaçarsın.
Koa salavat getir kardeşim.
Depreşme lan!
Tam be- benimki gibi oldun sen de.
canın cehenneme pislik.
Fuck you. Aha.
Ne oldu?
Ne oldu? Küçük kızlar. Kızlarım neredesiniz? Hatunlarım. Sesiniz çıkmıyor mu artık?
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Jahrein. Jahrein dilini mi yuttu? Hayırdır? Galiba omzuna değil de diline sapladın. Jahrein. Burada mısın? Ha ha.
Aha.
Kardeşim kaç!
Eyvallah.
Pislik! Pisliksin!
Kardeşim kaç!
Yok artık.
Aa!
Aa, Jahrein!
<laughs> Hakkı!
Elen koş.
Kardeşim kaç!
Jahrein!
Elen koş.
Zaman kazandırıyorum, kaç!
Ya kapıyı kaybettim.
Kardeşim kaç, bizim için kaç!
Oh.
Ah! Dodge'layamadım. Kardeşim kaç!
Kardeşin ha! Gelsin de kurtarsın senin kardeşin.
Kardeşim kaç!
Burak çık git çık git.
Abi kapıyı bulamıyorum. Heyecan yaptım şu an.
Sınırda, sınırda yürü, sınırda.
Düz düz. Düz. Sol, hafif sol.
Jahrein gel.
Ulan yok abi, herifin yakalayacağı tuttu
Jahrein kaçıncı asılışın bu?
Aynen.
hepimizi ya.
Sana ne lan? Sana ne? Bakireliğimi sana mı verdim zannettin?
Al! Al!
Tipsiz!
Al! Al buraya!
Tipsiz! Lanet tipsiz!
Al! Ah! Ah işte bu.
Kardeşim kaç! Ben o jeneratörü yapacağım diye canımı verdim buradan, kaç!
Kardeşin yok artık. Ha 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 ha!
Kaç oğlum kaç! Allah belanı versin, koş!
Yok artık.
Ya inanamıyorum ya!
Abi geldi ya.
Yok artık.
İnanamıyorum ya!
Ulan ekran yapmasın diye de izlemedim son ana kadar.
İnanamıyorum ya!
Gel lan buraya. Çıkışın burası değil oğlum.
Abi dur.
Gel beni kaldır bari. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel ulan. Gel ulan.
Diren.
Al beni, koca istiyorum. Koca al beni.
Kaçın.
Ağzını onun, gel. Gel gel gel, beni takip. Ayrılma oğlum, niye hemen ayrıldın?
Abi ben şu an ne yaptım biliyor muyum?
Tamam öyle git öyle git.
Aa, çocuğun pipisi içine kaçtı. Gel abi gel.
Ya o kesin kempliyor.
Ya hangi birini kempleyecek?
Kapı başında durmuyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Dört tane kapı var ya. Keko gel sen gel.
Dört mü?
Gel abi gel.
Aynen.
Gel. Gel abi, ben seni belliyim gel. Tamam sen beni elle.
Oo canavar oldular vallahi. Sıfır kilometre oldular.
Tamam şimdi koşma.
<laughs>
Sikler ya.
Jahrein koşma diyor. Burak yere çömüyor zaten direkt.
Sürünecek.
<laughs> O zaten oyun boyu A F K abi.
<laughs> İmkanı olsa sürünecek.
Lost'ta var diye bir tane adada doktor vardı.
Abi dört
Doktor Arms hiçbir şey yapmıyor. Aa, o işte bu.
üç tane şey yaptım. Yapma abi.
Olur mu?
Lan nasıl üç yaptın? İki tane ben yaptım. Bunda
Onunla birincisini seninle beraber yapmadık mı?
doğru.
Birisi beraber. Jahrein çıkamayacaksın buradan.
Gün birlik günü zaten. Hadi yiğitler.
Şöhret seni kurtaramayacak.
Ya ne şöhreti kardeşim, burada hepimiz canavarız.
Canavar mısınız?
Sen kaybetmiş bir katilsin şu anda ya.
Kaybetmiş mi? Oradaki kim?
Sakin ol abi. Sakin ol, korkma bundan. Keko bu.
Oradaki kim?
Burak sakin.
Abi olamıyorum.
Bırak.
Olamıyorum.
Depar atıyor.
<laughs> Boşluk orada kim diyor? Burak önce bir üç yüz altmış döndü olduğu yerde.
Burak abi kapıya gelsene. Gel abi kapıya.
Lan Burak arkanda.
Ne oldu lan?
Burak çıkış vardı arkanda.
Ne oldu?
Bir dakika nerede?
Abi az evvel ar- oha.
Burak! Burak!
Iskaladı ıskaladı. Oh shit.
Oğlum az evvel kapağın yanından geçtim. Demek ki
Burak kapıya gelsene Burak.
Abi son kapı.
Burak beni bitirdin Burak.
Abi bir dakika. Dur. Bir dakika.
<laughs> Sürün lan! Neredesin? Sürünsene! Sürün!
Burak hayır, Burak hayır.
<laughs> Bıraktı.
Burak'sın.
Sağlam.
Ah ulan be. Ah be. Ah ulan ya. Ulan Burak bitirdin be bizi be.
Jahrein sürün. Akıt o kırmızı kanını. İyi, sen de sürünebilirsin.
Abi ben seni öbür oyunda az kurtarmamıştım. Neden yaptım bunu?
Ah ulan Burak be. Bitirdin lan bizi.
Ah. Ah, yavaş yavaş arkadaşlar.
Yemin ediyorum Almanlar gibisin. Sen kaybettin diye biz de kaybettik ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, çaylarınızı alabilir miyim? Çünkü çok susadım da kana içmekten.
Ta Tavşan kanı.
Tavşan. Ah, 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 ah.
Bak bu çok dramatik bir an yine.
Ah, sürün evladım.
Vurma çocuklara.
Sürün lan. Ya. Yazık ya. Yan yana yatıyorlar, şunlara bak, solucanlar ya.
Hareket.
Bak, biraz daha, çimleri biraz daha boyayabilir miyiz gençler? Çimleri biraz daha. Şöyle biraz kapıya doğru gelin istersen ben sizi çıkartayım dışarı. Ama sürünerek gidersiniz belki. Oraya kadar canınız olan bilmiyorum. Yürüyün arkadaşlar.
Sen bir korkaksın ya. Sen bir korkaksın.
<laughs>
Sen ödlek bir katilsin. Al lan beni sırtına. Koca istiyorum. Al beni. Al lan.
Aa! Sen ne yapacağım lan o? Ay kız ne? Zenci misin sen? Nesin öyle? Şey, domuz kafa.
O ırkçı, ırkçı.
Kızım.
Banlandık.
Bonus kafa seni. Bonus kafa ne yapayım ben ya? Aa. <laughs>
Oğlum çok dramatik lan.
Kardeşim birbirimizin üstüne çıksak açarız aslında bunu yani, sıkıntı olmaz.
Ay nasıl? Aç. Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Açın bakayım.
Alsana lan sırtına.
<laughs> Al daha oğlum.
Aa.
Ben kendimi asmaya
Sırtına al lan.
Oğlum boşluk çok çok dolmuş.
<laughs> Sırtım.
Al lan sırtına.
İstemiyorum seni kardeşim. Ben daha güzellerine layığım.
Al lan.
<laughs> Güzel.
Ya gaysen şunu al bak. Bu da iyi.
<laughs>
Temiz çocuk ama.
Spelder aynen öyle oldu Human Centipede'de.
Sürünün oradan.
Az evvel vardı bir Human Centipede durumu.
Sürünün.
At abi at yapma.
Arkadaş.
Al boşluk.
Şöhreti işte şöhreti ya ya şöhreti
Birini as, diğerini süründürürsün. İki kişi var bak.
Oo, break, break danslar.
böyle
Ne danslıydı lan bu?
ya dans edin.
Ya as da en azından bir, bir umudumuz olsun ya.
Hadi. Umudum var canım.
Hadi oğlum assana.
Oo, hayatı için pazarlıklar başladı.
Bak ayaklarına kapandım abi.
Dur bakayım.
<laughs> Geri çekiliyordu.
<laughs> Kapan lan. Bir daha söyle. Hadi bakayım gel. Gidelim.
Hadi bakalım. Jahrein'in süresi bitti zaten.
Vay be.
Evet. Son kişi.
Bizim verilmiş olan sürenin sonuna geldik.
Gel canım gel.
Oha, yerini de ezber, ezberlemiş lan.
Nasıl?
Yok artık. Kaç, fırla.
Helal be.
Bu defa şansı tutmadı.
Ya.
Zenci demiş ki beş yüz on kalmış, on yedi bin, yedi bin kişi içinden on bir kişi çıkmaz mı? İttirin bir de Jahrein baba, şişman zenciler ölmez kappa demiş. İzmirli zenci, zenci otuz beş.
İlk onlar ölüyor onlar.
<laughs>
Şişman, zenci, gözlüklü. İlk onlar gidiyor.
Her türlü ölümcül kombinasyon. Jet Tiger, Jahrein Lord'um, Panda Skyrim devam iki bin yirmi üç, Boşluk Teyze'ye kalp, Kuaya ve Çernarus günlüklerine kalp. Twitch Türkiye'nin kaliteli yüzleri iyi ki varsınız demiş. Eyvallah Jet Tiger. Jack Tiger. Eyvallah dostum.
Eyvallah.
Hadi Burak, o kadar şey yaptın. Kaç kurtar şeyimiz olsun.
Ayaklarımı dinlendin ama Burak.
Ya.
Az evvel ilk siz yakalamadan önce kapağın oradan geçtin sen ha baya baya.
Yok ora ben denedim abi. İki kişi olduğumuz için olmuyor.
Olmuyor mu?
Artık tek olabilir ha.
Peki.
Hmm.
Bekliyorum Burak.
Abi ben o kapağı şu an beynim gitti artık benim.
Adam sinir stresten beş yaş yaşlandı zaten şurada.
Burak. Yok yok. Burak hadi kaçarsın sen.
Yalnız ben yemin ediyorum bir daha boşluğu böyle. Ya bu adamla düşman olmaz. Böyle çirkef, iğrenç, pisleş bir adam bu ne ya? Adam resmen şey yaptı. İn-, intika-, intikam için çirkinleşti ya.
Ne yaptı?
Allah'tan görebiliyoruz yani. Ee, görünmez de olsan.
Hadi başaracaksın. Sen kenardan kenardan kaykıl. Heh. Oralardan devam et. Eninde sonunda şeye ulaşacaksın. Kapıya ulaşacaksın. Ver sırtını.
Ohoy.
We are the champions.
Oh be.
Ha, helal.
Yalnız kapıyı nasıl laps diye açtı adam?
Abi ben onu abi.
Ben ucuna getirmiştim zaten, ona delirdim ya.
Hadi ya. Oha lan.
Aynen öyle. Son böyle gıdım kalmış.
Oha lan, puanlara bak. Püh, maşallah maşallah.
Yeni abone bu arada.
Halit herkese. Halit kırk birden çay. Hoş geldin. kırk bir Kocaeli değil mi?
İnanılmazdı ya. Çok iyi.
Kocaeli miydi? Evet.
Oo kaç? dört yüz doksan iki abone mi oldu? İşte son sekiz abone beş yüze.
beş yüzde soyunuyoruz falan demedik değil mi? beş binde o.
Yok yok demedik.
Sakata gelmeyelim de.
Onlar bin, bin, binlerde falan yani. Bir şey bin.
Ha. Var mı şimdi gücün?